Evet, Atatürk Kupası'nda grup karşılaşmaları heyecanı devam ediyor. Merkez Kayaşehir, Bilgin Futbol Okulları karşı karşıya gelecek. Bilgin Futbol Okulları farklı bir galibiyette Bilgin Hoca'nın öğrencileri imza atmıştı. Hatırlayacaksınız. Avcılar Cihangir karşısında bir 4-0'lık galibiyetleri vardı. Sizlerle birlikte olduğumuz ve anlatımını üstlendiği mücadelede bakalım aynı performansı bu karşılaşmada da gösterebilecek mi? Ve mücadele başladı. İki takıma başarılar dileyelim. Yine hızlı başladı Bilgin Futbol Okulları, şık paslaşmalar, ceza sahası, gol pozisyonu kaleci. Sıraç ikinci pozisyon, savunma üçüncü pozisyon, top ağlara gidiyor. İlk dakikada yine golü buldu Bilgin Futbol Okulları değerli futbol severler. Hakikaten Bilgin Hoca'yı bu anlamda kutluyoruz. Adeta bir Manchester United başlangıcı, Old Trafford'daki Manchester United başlangıcı yaptırıyor takımına. İlk 20 dakikada rakibini boğan bir ekip izliyorduk 90'lı yıllarda. Bana biraz da onu anımsattı. Maça çok süratli, hızlı başlıyorlardı ve Bilgin Futbol Okulları da işte yine bu kez de ikinci gol için geliyor. Bu kez sol taraf. Formaları da Manchester United formasını andırdığı için de adeta o takımın maçını anlattığımı hissettiğimi belirtebilirim. Şimdi orta alanda top kapma mücadelesi. Sol tarafa doğru bir pas. Yetişebilecek mi? Yetişemiyor. Taç atışı kullanılacak. Muhammed yetişemedi. Şimdi atış kullanıldı. Berat. Orada baskı sonuç verdi. Berkay kaptırdı topu. Bir kez daha Berat. Top hala Berat'ta. Sol tarafa doğru açılan bir top. Topun olduğu her alanda baskı kuruyor Bilgin Futbol Okulları takımı. Talha maçın hakemi oyunu durduruyor. Yerde bir oyuncu var Bilgin Futbol Okulları'nda.
Barış, yanlış görmediysem yerde kalan isim. Hakem atışıyla mücadele başlayacak. Centilmence kaleci Sıraç'a kadar gelen bir top oldu bu. Şimdi Sıraç pasını verdi Berat'a. Berat kaptırdı. Yakın mesafe. İkinci gol şansı. Top üstten out'a gidiyor. Kaleci Sıraç bir kez daha kale vuruşunu kullanacak. Yine ön alanda baskı. Yine bir gol pozisyonu olabilir ve bu fantastik vuruş denemesi out'a gidiyor. Şu ana kadar, şu dakikaya kadar çıkmakta zorlanıyor Merkez Kayaşehir takımı. Yine 2, 4, 5 kişiyle hücum yapıyor Bilgin Futbol Okulları. Barış. Naci'nin baskısı vardı. Berat araya girdi. Uzaktan bir vuruş. Orta pas oldu. Şimdi tehlike var. Dışarıya doğru bir pas. Araya giren isim Yunus Emre. Atak devam edecek. Arkasında kaldı oyuncunun, içeriye doldurulan top. Talha. Vuruş şansı, direkten döndü, ikinci pozisyon. Bakıyorum, maçın hakemi de golü verdi. 2-0. Farkı 2'ye çıkartıyor Bilgin Futbol Okulları takımı değerli futbol severler. 1 ve 3. dakikada gelen goller. Oyun bir kez daha hareketlilik kazandı. Sait. Berkay kontrolü sağlayamadı. Üçüncü gol şansı. Üçüncü gol mü geliyor? Offside pozisyonunda arkadaşına aktardı ama şimdi savunma araya girdi. Berkay kaptı topu. Tek başına Berkay. Ve kaptırıyor. Şık hareket. Harika bir hareket. Şimdi atak yönü sol taraf. En arkadaki arkadaşını gördü ama kaleci Siraç. Pasını aktardı. Pasta hata var. Şut şansı bir kez daha Siraç. Tehlike geçmiş değil, yine Siraç. Üçüncü pozisyon. Dördüncü pozisyon, savunma ve top dışarıya çıkıyor, karar taç.
Rakibini adeta boğuyor. Maçın başlama düdüğünden bu ana kadar şimdi taç atışı kullanıldı ama nizami değil tabii ki. Taç tekrarlanacak. Atış kullanıldı. Bir kez daha karşılıklı paslaşmalar. O bölgeden iyi çıktı Bilgin Futbol Okulları takımı ama araya giren isim Berat oldu. Berat yerde kaldı. Faul ve serbest vuruşta Merkez Kayaşehir takımı oyuna başlayacak. Uzun gönderilen top orta alanda. O bölgedeki paslaşmalar, araya giren o noktada Buğra oldu. Bir serbest vuruş kararı Merkez Kayaşehir lehine değerli izleyenler. İşaret verildi. Serbest vuruş kullanıldı. Şimdi uzaktan bir vuruş. Kalecide kalan bir top oluyor. Kaleci Veysel. Oyuncu değişiklikleri var şu anda Merkez Kayaşehir'de. Buğra oyuna dahil oldu. Veysel. Pasta hata var, gol pozisyonu. Bu vuruş out'a gidiyor. Gole çok yaklaştı. Değerli izleyenler, Merkez Kayaşehir takımı Sait'le. Şimdi Sait'in pasında hata var. Berkay. Orada bir top kaybı, savunma arkasına doğru süratli. Üçüncü gol şansı olabilir. Sağına çekti. Baktı kaleye, soluna çekti. Pasını aktardı. Şut pozisyonu out'a gidiyor.
Birkaç dakika önce Orhun'la gole çok yaklaştı Merkez Kayaşehir takımı değerli izleyenler. Şimdi kale vuruşu kullanıldı Talha. Naci Yağız. Buğra. Sait. Tekrar Buğra. Şimdi pasını aktardı Berkay'a doğru. Berkay kontrolü sağlayamıyor. Orhun pası veren isimdi. Sağ taraftan atağa kalktı Bilgin Futbol Okulları takımı. Müsaade etmiyor. Sol tarafından Berat takımın rakiplerinin atağa kalkmasına engel oldu. Şimdi Berat kaptı topu. İki şık hareket, pasını verdi. Bir kez daha Berat düşüncesi Berkay'dan olmuyor. Atağa destek geldi Naci Yağız'dan. Bir kez daha Berat. Pasında isabet yok ve en son Berat'a çarpan top taca gidiyor. 2-0'lık Bilgin Futbol Okulları takımının üstünlüğü devam ediyor. Turnuvada artık yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz grup maçlarında. Son hafta karşılaşmaları dörderli iki grup halinde 8 takımın mücadelesi. Gruplarını ilk iki sırada tamamlayan ekipler yarı final ve final maçlarına çıkacak. A grubu birincisi B grubu ikincisiyle ve B grubu birincisi A grubu ikincisiyle şeklinde. Şimdi sol taraftan Naci Yağız süratli bir oyuncu ama kayarak müdahale savunmadan köşe vuruşu. Orta, savunma, uzaktan bir vuruş. Direkten döndü. Direkten döndü. Belki de turnuvanın en güzel golü olabilirdi. Adeta çataldan geri döndü değerli izleyenler. Şimdi Buğra'nın pası sağ tarafa doğru. Orhun topu sürükleyemedi Orhun. Karar taç.
Şimdi atış kullanıldı. Ama maçın hakemi bir kez daha oyunu durdurdu. Çünkü yine taç atışı. Tabii ki gençler, çocuklar öğrenecek. Mutlaka hatalar olacaktır. Futbol evet oynanıyor, kazanılıyor, kaybediliyor ama burada çocuk yaştaki evlatlarımıza hem sporu sevdirmek hem de sevdirmişken de futbolun kurallarıyla öğretmek. Amaç bu. Şimdi savunma arkasına doğru offside yok. Üçüncü gol şansı. Değerlendiremiyor. Out. Sol tarafa doğru Naci Yağız kaptırdı topu. Şimdi en geriye doğru kaleci Veysel sol tarafa doğru aktardı pasını. Buğra kaptırdı. Berat araya girmek istedi. Şimdi sol taraftan etkili geliyor. Merkez Kayaşehir savunma arkasına doğru bir pas ama maçın hakemi elini havaya kaldırdı çünkü karar offside. En direkt vuruşu Talha kullanacak. Kafayla karşıladılar. Bir kez daha top Talha'nın önünde kaldı. Uzun gönderdi. Pasta isabet yok. Yine 3'e 1 geldiler. İçeriye doğru orta. Savunmada Talha dikkatli. Kritik bir müdahale. Uzaktan bir vuruş. Yine Talha. Berat istediği gibi uzaklaştıramadı. Bir vuruş daha Berat. Yerde seken top Talha. Orada baskı var, out. Kaleci Siraç kale vuruşunu kullandı bu arada. Evet, üçüncü gol şansı top ağlarda. Maçın hakemi, benim gözüm bir yandan maçın hakemindeydi çünkü kenar yönetimiyle konuşuyordu maçın hakemi oyun devam ederken. Şimdi kale vuruşu tekrarlanacak. Şimdi oyun başlıyor. Skor 2-0 şeklinde devam ediyor.
Naci Yağız önünde kaldı top. Pasını aktaramadı Naci, kaptırdı. Yine 3'e 2 geldiler. Üçüncü gol şansı ve top filelerde. Top filelerde, şimdi skor 3-0 oluyor. Bilgin Futbol Okulları takımı farkı 3'e çıkarttı ve iyice rahatladı. Bu turnuvanın adeta oynadığı futbolla favorilerinden birisi diyebiliriz. Şimdi de su molası. Su molasının ardından da mücadele kaldığı yerden devam edecek. Değerli izleyenler, geride kalan 12 dakikalık dilimde maçın hemen başında gelen goller 2-0 öne geçti Bilgin Futbol Okulları takımı ve su molasından yaklaşık bir dakika önce de fark 3'e çıktı. Zaman zaman Merkez Kayaşehir takımı da gole çok yaklaştığını belirtebiliriz. Tabii buradan bu maçı çevirmek biraz zor gibi gözüküyor ama yine de Merkez Kayaşehirli oyuncular elinden geleni yapıyor. Bir önceki mücadelede Bilgin Futbol Okulları takımı 4-0 kazandı. Avcılar Cihangir maçını da sizlere nakletmiştik, anlatmıştık. O maçta adeta kaleci Veysel'e top dahi gelmemişti. O maça nazaran bir kıyaslama yaparsak bugün biraz daha kendisini zorlayan bir rakiple mücadele ettiğini belirtebiliriz. İki yarı sahada da maçlar tüm hızıyla devam ediyor. Değerli izleyenler, grup karşılaşmalarında artık her iki grupta, A ve B grubunda son maçlar oynanıyor ve ardından da dörder takımlı bu iki grupta gruplarını ilk iki sırada tamamlayan ekipler çapraz şekilde birbirleriyle eşleşip finale kalma mücadelesi, ardından da şampiyon olma mücadelesi verecekler. Evet, su molasının ardından bir nevi ikinci yarı diyelim buna başlayacak. Maçların 25'er dakika üzerinden oynandığını belirtelim ve karşılaşma başlıyor.
Aslan kaptırdı. İleriye doğru gönderilen bir top. Yine hızlı başladı Bilgin Futbol Okulları takımı. Ceza sahası içi 3 arkadaşı var, dışarıya doğru yerden vuruş ve 4-0. Yine bir maç başlangıcı ve yine golle başlıyor Bilgin Futbol Okulları takımı. Yine bir Manchester United vari Old Trafford başlangıcı geliyor. Ardından da Cristiano Ronaldo sevinci oyunculardan, farkı 4'e çıkartıyor Bilgin Futbol Okulları. Mücadeleye bir kez daha başlayacak Merkez Kayaşehir takımı. Yine kaptırılan top. Aybars'ın pasında isabet yok. Kaleci Veysel'den sağ tarafa doğru uzun bir pas ama ayakta kalamadı. Kırmızılı oyuncu ve sağ ayağını tutuyor. Öyle tahmin ediyorum. Yere düştüğünde sürtünme kaynaklı bir ağrı hissediyor. Şimdi ayağa kalktı. Hakem atışıyla mücadele başlayacak değerli izleyenler. Yusuf Efe bu arada kaleye geçti. Şimdi bir gol şansı daha ve çapraz pozisyonda top out'a gidiyor. Kaleci Siraç ve Yusuf Efe yer değiştirdi. Merkez Kayaşehir'de kaleci Yusuf Efe paslaşarak kullandı Talha. Hayır, Talha kullanacak kale vuruşunu. Yerden pası takım arkadaşına doğru. Asaf topun kontrolünü sağlayamadı. Taç. Berat kullanacak atışı. Pas verecek arkadaşını arıyor Berat. Şimdi kararını verdi. Sol tarafı tercih etti. Sol taraftan Aslan yerde kaldı. Top dışarıda. Maçın hakemi de Aslan'ın yanına doğru ilerliyor.
Şimdi savunma arkasına doğru tehlike var. 5. gol şansı. Şık hareketler. Bomboş takım arkadaşını gördü ve top ağlara gidiyor. Gol sağanağı devam ediyor. 5-0. Bilgin Futbol Okulları 5, Merkez Kayaşehir 0. Aybars'la oyuna bir kez daha başlıyor Merkez Kayaşehir takımı. Yine orta alanda kaptırılan bir top. Karşılıklı top kayıpları. En son Asaf. Onun pası isabet yok. Bir altıncı gol fırsatı savunma arkasına doğru. Kaleci Yusuf Efe topun kontrolü sağladı. Yanındaki arkadaşı Talha'yı tercih etti. Talha'nın pası sol tarafa doğru Berat. Onun pasında isabet yok. Orada baskı var Buğra'dan. Bir kez daha Talha, Berat. Maçın hakemi oyunu durduruyor. Çünkü Talha'ya faul yapıldı. Serbest vuruş kullanıldı. Aybars'a doğru ama Aybars için hızlı bir top. Top da taça gidiyor. Atışı Merkez Kayaşehir takımı kullanacak. Hayır, el değiştirdi. Bilgin Futbol Okulları takımı kullanacak taç atışını. Bu arada maçın son bölümleri yaklaştıkça da oyuncu değişiklikleri başladı. İki takımda da. Asaf. Sağına çekti Asaf. Pasını aktardı. Kademe dikkatli. Uzun gönderilen top Talha. İkinci rakibi Talha. Düştü kalktı. Üçüncü rakibi top hala Talha'da. Geriye doğru şık hareketler. Talha devamını getirebilecek mi? Getiremiyor. Yine hızlı hücum şansı. Savunmada az adamla yakalandı Merkez Kayaşehir takımı. 6. gol şansı ve top ağlara gidiyor.
6-0. Net bir skor, net bir üstünlük, bariz bir üstünlük ve yine Merkez Kayaşehir takımı Aybars'la mücadeleye başlıyor. Aslan, Berat, top dışarıda, taç. Sol taraftan kaptırılan top. Berat. Berat'a faul yapıldığını işaret etti maçın hakemi. Serbest vuruş kullanılacak. En azından bir gol istiyor Kayaşehir temsilcisi. Berat, onun kullandığı serbest vuruş taca dönüşüyor. Taçta hata var. Uzun gönderilen top. Buğra topa çok yakın. Şimdi Buğra'ya baskı var. Buğra uzun gönderdi. 4'e 5 geliyor Bilgin Futbol Okulları takımı. Geriye doğru bir pas. Şimdi savunma arkası ama offside. Maçın hakemi oyunu durduruyor. Bu arada bir oyuncunun yüzüne geldi top. Hemen Bilgin Hoca da apar topar sağlık görevlisiyle birlikte oyuncusunun yanına gitti. Önemli bir şey yok gibi gözüküyor. Yakın mesafeden kafaya isabet eden toplar elbette ki şiddetine göre zarar verebilir. Şimdilik iyi gözüküyor oyuncu. Mücadele başladı. İleriye doğru gönderilen top kaptırıldı. Yine savunma arkasına doğru bir koşu var. Şimdi pas düşüncesi. Evet, bir endirekt vuruş kararı. Topun Oynama alanını kısıtladığı için en direkt vuruş kararı çıktı. Berat. Pasında isabet yok. Kayarak müdahale yine Berat'tan, hatasını telafi etti. Dediğim anda da son düdük geliyor değerli futbol severler. Maçın skoru Bilgin Futbol Okulları 6, Merkez Kayaşehir 0. Görüşmek üzere, hoşça kalın.